Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Esma Nur'la birlikte elmas kapmacada en çok elması nasıl kazanabiliriz onun cevabını arayacağız. Evet, kızım Esma Nur'la birlikte şimdi videomuza başlıyoruz.
Evet. Şimdi ilk önce bir dostluk maçı kurduk. Gerçek hayatta bu olmuyor çünkü rastgele kişiler geliyor.
Evet.
Ee, şimdi o zaman hazırımızı verelim ve bunu birlikte görelim. Evet.
Karşımızda
Şimdi kısacası anlatalım. Ee, şu an yanımda da Yusuf var.
evet Yusuf'la birlikte.
Esma Nur benim hesabım, benim bir hesabımda oynuyor. Şşş, Yusuf dur. Tamam. Şimdi Yusuf'cum sen e, bu, benden biraz uzaklaş. Burada ben burada elmaslar biriksin şimdi birazcık.
Evet, şimdi e, burada e, çıkan elmasları topluyoruz değil mi?
Evet. Burada elmas birikiyor.
Evet, al, alacağız elması.
Almayacağız şu an. Ee, bunlar şimdi burada birikecek. Burada elmas çıkmayana kadar bekleyeceğiz. Sonra e, o elmasları ben alacağım.
Evet.
O elmasları aldıktan sonra e, o elmasları aldıktan sonra işte e, Yusuf beni öldürecek. Ondan sonra da e, o elmaslar geri gitmiş olacak. Yusuf o elmasları alacak. Onun <clears throat>
Evet. E, peki sonra Yusuf'u sen mi öldüreceksin?
Hayır. Sonra işte Yusuf onları aldıktan sonra yine elmas çıkmam, çıkmaya başlayacak. Sonra ben onu öldüreceğim.
Evet. Ama şu anda Yusuf'un seni öldürmemesi gerekiyor değil mi?
Böyle olacak. Ay dur dur. Yok, şu an birbirimizi öldüreceğiz Yusuf. Birazcık dikkatli olalım çünkü Amber güçlü bir karakter. Ben
Evet, yani e, her an ölebilir Bibi.
bir de Yusuf alma onları.
Evet, şimdi biriktireceksiniz.
Şimdi
E, şimdi altı taşın oldu.
Yusuf şimdi gel yanıma. Bir şey yapma, gel yanıma. Dur burada. Şimdi bir tane aldım. Ben de bir tane alıyorum. Uzaklaş. Bir tane daha çıksın.
Yedişer tane elmasımız oldu.
Evet. Şimdi gel Yusuf. Ben bir tane alıyorum. Sen de bir tane al. Hızlı ol. Diğer elması alma. Diğer elması alma. Bunları bir düzenini kaybedersek tekrar yapması zor oluyor.
Evet. Ya bir, bir bir alıyoruz karşılıklı.
Gel Yusuf, al bir tane. Kaç Yusuf? Tamam. Elmas gelmesin sana. Bu arada Amber'ı da ben e, dün çıkarttım mega kutudan. Şimdi al bir tane Yusuf. Tamam. Bak eşit oldu, kimse kazanmıyor.
Onar tane. Evet.
Bekle Yusuf, alma.
Aldı.
Tamam gel ben seni öldüreyim.
Evet.
Dur dur öldür. Tamam. Şimdi Yusuf gelecek, beni öldürecek. Şunu da alalım.
Evet, yirmi iki tane elmas, yirmi üç tane elmasımız oldu.
Gördün mü? Öldür beni Yusuf.
Evet. Evet.
Şimdi al onları.
Evet, Yusuf topluyor şu anda.
Orada bekle Yusuf. Bir yere gitme. Tamam. Şimdi kaç tane oldu? yirmi altı.
yirmi altı, yirmi altı, yirmi yedi.
İşte böyle böyle rekor kuruyoruz. Yusuf şimdi beni öldürme.
Şu anda en fazla kaç peki bu elmas şeyi?
Elmas şeyi kaç? Öldür Yusuf.
En fazla.
Ee, bilmiyoruz. Bakacağız işte buna. Tamam. Topla şimdi onları. İşte sonuna kadar gideceğiz ve bakacağız.
Evet, şu anda yirmi sekiz tane elmasımız oldu.
Tamam.
Ve bitti.
En fazla yirmi dokuz galiba.
En fazla yirmi dokuz yaptık. Evet, en fazla. Bir, bir deneme daha yapalım o zaman. Ondan sonra bakalım en fazla kaç olabiliyormuş.
Tamam. İkinci deneme. Hazır ver Yusuf'cum. Şimdi bakalım. Şimdi yeni bir taktik deneyeceğiz. Birer birer aldık. Şimdi başka bir taktik deneyeceğiz.
Toplu halde mi alacaksın? Tamamen biriktirip mi alacaksınız?
Şerefsizim benim aklıma gelmişti. Aha o zaman benim aklıma geldi, ben söylemedim.
İşte böyle olacak. Sonra en sonda da ee, Yusuf beni öldürecek. Ben onu öldüreceğim. Böyle devam edecek.
Hmm.
Ama şu an Yusuf beni çok öldürmeye <laughs> başladı. Ama öldürebilir. Şu an sıkıntı yok. Gel bakalım. Tamam tamam öldürme ya. Bibi'ye karşı Shelly hiçbir şey yapamıyor.
Evet.
Neyse. Tamam Yusuf, öldürmeyi bırakabilirsin.
Evet, Shelly daha güçlü kalıyor.
Öldürmeyi bırakabilirsin. Bakalım ne kadar elmas. Şimdi dur Yusuf, alma hiçbirini.
Aldı.
Tamam, bir şey olmaz. Hiçbir sorun yok. Burada on tane vardır herhalde. Alıyorum ben şimdi bunları.
Yok. sekiz tane varmış.
Tamam bekle.
iki tane de Yusuf'ta var, on tane.
Yusuf şimdi biraz uzaklaş. Tamam, orada bekle şimdi beni. Bekle. Bekle. Tamam. Ben bir elmas da alayım. Öldür.
Evet, şu anda
Tamam.
on üç elmas.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bana yaklaş.
Bakalım yirmi dokuz elmas çıkacak mı?
Bana yaklaş Yusuf. Gel yanıma gel. Öldürme. Öldür, öldür beni çabuk. Bekle, öldürme, öldürme.
on saniye kaldı.
Beni öldürme sakın, elmasları alma.
dokuz.
Öldür.
Uzaktan öldür o zaman.
Öldür, öldür, öldür. Tamam, bir şey olmaz.
Allah ama.
O zaman ben onu öldürüp elmasları almayacağım. Olduğun yerde bekle Yusuf.
Evet. Yusuf biraz yakın dövüştüğü için hep uzaktan vuramıyor Yusuf.
Kaç? Alma hiç. Evet.
Tamam. Yusuf sakın hiçbir elması alma. Bunlar burada birikecek. Aa bak gelmiyor, gördün mü? Şimdi elmas şeyi çıkıyor, ışığı çıkıyor ama elmas gelmiyor.
Şu anda
Öldürme Yusuf. Bak elmas gelmiyor ama gördün mü?
evet. Toplamda kaç olacak şimdi?
Şimdi bunları yapmamız için ben burada Yusuf bekle. Şimdi ben buradaki elmasları alıyorum. Şimdi burada elmas çıkacak.
Evet, şu anda on dokuz elmas.
Bir dakika. Bak elmas çıktı. Bunu da alıyorum.
yirmi.
Yusuf çık oradan. Elmasları sana gelmesin. Öldür.
Ama almadan. Elmasları almadan uzaktan.
Hızlı. Uzaklaş.
Uzaktan öldüreceksin. E, e, şimdi Yusuf'un silahı var ya.
Yakından. Evet.
Yusuf silahla uzaktan öldürecek. Yakınına girmeyecek ki elmasları almayacak, değil mi?
Şu an sadece süre sıkıntısı var. Neyse Yusuf gel beni öl... Bir dakika bekle, öldürme. Biraz daha elmas alalım. Şimdi ben... Gel seni öldüreyim ben.
Al onları da. on üç saniye.
Yusuf çabuk beni öldür. Çabuk çabuk.
Ama uzaktan öldür Yusuf. Yani alma.
Çabuk.
Uzaktan öldürsün.
Vur vur.
Sen uzaklaşsın senden.
Bir şey olmaz. Tamam.
Maç bitti.
Neyse en fazla maksimum geçen seferden gördüğünüz gibi yirmi.
Evet, bu kez yirmi üç tane alabildik.
Evet en fazla yirmi dokuz tane yapılabiliyor.
Bakın e, tabii daha sonra yeni denemeler yapıp daha fazla elmas alıp alamadığımızı görürüz.
Bu arada arkadaşlar ee, size bir haber vereyim. Yani oyuna girmeniz için.
Evet.
Buradan çıkıyorum ve buradan alaşağı modu geri geldi. Bu modu da oynayabilirsiniz. Bu mod çok güzel. Ee, daha Brawl Pass gelmeden vardı bu ve kaldırıldı.
Evet, Alaşan modunu da e, artık bir sonraki videomuzda gösteririz ve oynarız, değil mi?
Aynen. Orada çok e, alaşağı modu bakalım dostluk maçında varsa size özel bir video çekebiliriz.
Tamam, o zaman onun için de özel bir video çekeriz. Evet arkadaşlar, bugün Esma Nur'la birlikte e, elmas kapmacada nasıl daha çok elmas kazanırız onu göstermeye çalıştık.
Elmas.
Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.